Dekanım, dekan yardımcılarım, öğretim üyelerimiz, değerli misafirler ve sevgili öğrenciler. Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin İstanbul'un Kalbinde Bilim Konuşmaları etkinliğine hoş geldiniz. Programımıza bu ayki konuğumuz Sayın Profesör Doktor Kaya Kılıç'ın hayatından kesitler izleyeceğimiz müzik dinletimiz ile başlıyoruz. Bu güzel dinletiyi bize Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi Erzen Sınıfı öğrencilerimizden Müge Kumkumoğlu sunacaktır. Kendinizi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sevgili Müge Kumkumoğlu'na teşekkür ediyoruz. İstanbul'un Kalbinde Bilim Konuşmaları Ekim ayı konuğumuz Profesör Doktor Kaya Kılıç. Kendisi bin dokuz yüz elli altı yılında İstanbul'da doğdu. Anne ve baba tarafından Erzurumlu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Saint Joseph Fransız Erkek Lisesi'ni birincilikle bitirdi. Aynı sene TÜBİTAK Marmara Bölgesi Fizik Birincisi ve TÜBİTAK Marmara Bölgesi Kimya Birincisi oldu. Fransız Yükseköğretim Devlet Bursu'nu kazandı. Ö S Y M sınavında ise ilk elli arasına girerek İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne yerleşti. Bu sırada İstanbul Tabip Odası'nın yurtdışı staj bursunu kazanıp göz stajını Milano'da, cildiye stajını da Fransa Nancy Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yaptı. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ni Mart bin dokuz yüz seksen bir'de bitirdi ve aynı sene Hacettepe Üniversitesi Nöroşirurji Anabilim Dalı uzmanlık sınavını kazanıp bin dokuz yüz seksen bir'de ihtisasına başladı.
Nöroşirurji eğitimine bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren Fransa Nancy Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Profesör Jean Lepoir ile devam etti. Fransa'da bin dokuz yüz seksen dokuz sonuna kadar yedi yıl kaldı. beş yıl asistan, iki yılda uzman olarak çalıştı. Bu süre zarfında bin dokuz yüz seksen dörtte Fransız Nöroanatomi, bin dokuz yüz seksen altıda Fransız Otonöro-Oftalmolojik Radyoloji olmak üzere iki doktora bitirdi. Askerliğini de yine bin dokuz yüz seksen altıda Burdur'da yaptı. Fransız Üniversiteler Arası Nöroşirurji Uzmanlık Diplomasını alarak bin dokuz yüz seksen sekizde nöroşirurji uzmanı oldu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Zürih'te Profesör Gazi Yaşargil'in servisinde iki ay kaldı. Mikroşirurji kursunu bitirdi. Aynı sene Brüksel'de Profesör Jacques Brotchi'nin servisinde bulundu. bin dokuz yüz doksan tarihinden itibaren yirmi yıl süreyle Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi Nöroşirurji Kliniğinde çalıştı. Burada sırasıyla uzman doktor, baş asistan ve klinik şef yardımcısı olarak çalıştı. iki bin ikiden iki bin on yılına kadar da başhekim yardımcısı olarak görev yaptı. Irak-Kuveyt Savaşı sırasında Şubat-Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihlerinde Hakkari Devlet Hastanesi'nde çalıştı. Daha sonra Sağlık Bakanlığı'nın açmış olduğu sınavları kazanarak iki bin on iki bin on üç arasında İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanesi Nöroşirurji Kliniği'nde ilk klinik şefi, iki bin on iki iki bin on üç arasında Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Nöroşirurji Vekil Klinik Şefi olarak görev yaptı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Marmara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesinden Hastane Yöneticiliği sertifikasını aldı. bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında Türk Nöroşirurji Derneği Spinal Cerrahi Grubu Yönetim Kurulu'na, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yedi yılları arasında Türk Nöroşirurji Derneği Etik Kurulu üyeliğine seçildi. iki bin iki bin dört arasında Spina Bifida Derneği İstanbul Şubesi'nin kurucu yönetim kurulu üyeliğini yaptı. Halen bu derneğin kurucu üyesidir. iki bin altıda Sinir Sistemi Cerrahisi Derneği Denetleme Kurulu'na, iki bin sekizde de Yönetim Kurulu yedek üyeliğine seçildi. iki bin yedi yılında nöroşirurji doçenti, iki bin on dört yılında nöroşirurji profesörü oldu. Karotis endarterektomisi, lomber disk hernisinde şimiyonükleiz ve lazer denatürasyonu, trigeminal nevraljide termokoagülasyon, ventrikül patolojilerinde kranyal endoskopik cerrahi yaptı. Halen Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroşirurji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi ve Medikal Park Hastane-, Hastanesi de Beyin ve Sinir Cerrahisi Bölümü sorumlusu olarak görev yapmaktadır. Ulusal ve uluslararası iki yüz elli altı bilimsel çalışması vardır. Çok iyi düzeyde Fransızca ve İngilizce bilmektedir. Evlidir ve iki kızı vardır. Şimdi kürsüye alkışlarınızla Profesör Doktor Kaya Kılıç'ı davet ediyorum.
Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcım, hocalarım, öğretim üyeleri ve sevgili öğrenciler. İnsan değişmiyor. <clears throat> Ne zamanda ne mekanda. Ee, milattan önce sekiz binde insan ne idiyse, e, Antik Roma'da ne idiyse, Osmanlı'da bugün de kıskançlık, yalancılık, haksızlık, aşk, ihtiras hepsi aynen devam ediyor. İnsan mekanda da değişmiyor. Ee, şu anda e, aborijinlerde, e, Harvard'ın amfisinde, Arjantin pampalarında aynı aşk, ihtiras devam ediyor. İnsan aynı. Ee, şunun pili biterse iyi olmaz. Bir ömrün sonuna doğru yaş elliyi altmışı geçtiğinde, kalan süremiz kısaldığında, hayattan belki tam bir şeyler anlamaya başladığımızda, hayattan ne anladığımızı kendimizle beraber götürüyoruz. Arkamızda kendimizden bıraktığımız, bizden kalacak olan bir nokta. Ömrümüzün bütün tecrübesi, deneyimi ölümle toprağa gidiyor. Biz hepsini, bütün kazanımlarımızı toprağa götürüyoruz, arkamızda çok az bir şey bırakarak. Kimse yararlanamıyor bu birikimden. Arkadan gelen herkes hayata sıfır sermaye ile başlıyor. Hayatı kendi tecrübeleriyle yeniden keşfediyor. elli altmışlarında bir şeyler anlamaya başladıklarında onlar da binlerce yıllık insanlık birikimi bu şekilde hiçbir işe yaramıyor. Herkes aynı tecrübeleri, yaşanmışların aynılarını yeniden yaşıyor, yapılmış hataların tıpkısını yeniden yapıyor. Bu durum çok üzücü, moral bozucu, hatta çok da anlamsız. Her kuşağın aynı yanlışları tekrarlaması, yapmaya devam etmesi. Kıskançlıklar, yalancılıklar vesaire. BAU Tıp'ta hedefimiz sadece iyi hekim değil, Fakat bundan çok daha önemlisi iyi insan yetiştirmek olduğundan hayata dair anladıklarımın bazılarını, hepsini değil, zaman yetmiyor, süre sınırlı, siz öğrencilerime aktarmak istedim. Ve burada buluştuk. İstedim ki madem ki insan değişmiyor, o halde sizler hayata sıfırla başlamayın. Benim bu yaşımdaki tecrübelerimi siz yaşamadan edinmiş olun. Bu konunun çıkış noktası bu. Hayatı yaşayarak öğrenmek, bedeli en ağır öğrenme biçimi. Size bu bedeli ödemeyeyim istedim. O yüzden buradasınız. Anlatacaklarımın hayatta yaşanmış gerçek karşılıklarının olması gerekiyordu. Yaşanmış örnekleri en iyi bildiğim kendi hayatımdan seçtim. Yaşanmış örnekler kendi hayatımdan seçilince de e, sanki size kendi hayatımı anlatıyormuşum gibi gelmesin. Ben sadece yaşanmış bir örnekten başka bir şey değilim bu konuşmanın içinde. İlkokul dördüncü sınıf yaz tatili, dayımın yanında çalışmaya başladım. Plastik panjur yapardı rahmetli. Sipariş almak, imalat, ustalar, kaparo, peşinat, borç tahsili, bütün bunlarla ilkokul